Merhaba arkadaşlar. OBEB ve OKEK konusunda yine beraberiz ama bu artık son video. Kapanışı yapıyoruz. OKEK'i gördük, OBEB'i gördük, problemler çözdük ve şimdi OKEK OBEB ile ilgili bir formül var. Bunları birbirine bağlayan detaylar var. E, ikisinin e, arasındaki ilişkileri görmek üzere buradayız. İki sayının çarpımı OKEK'leriyle OBEB'lerinin çarpımına her zaman eşittir. Fakat eğer bu sayılar üç tane olursa aynı şeyi söyleyemeyiz. Yani A, B, C yazma, yazdınız mı bu formül geçersizdir. Sadece iki tane sayı olduğunda olur. Bunu biraz canlandıralım. Ee, yani ne demek istiyor bu formül? Diyor ki mesela yirmi ile otuzu düşünün. yirmi ve otuzu e, OKEK olarak altmış, OBEB olarak on hesap edin. O zaman yirmi ile otuzu yani sayıları çarparsanız altı yüz. E, OKEK ile OBEB'i yani altmış ile onu çarparsanız gene altı yüz. Yani iddia edildiği gibi e, yirmi otuz sayılarının çarpımları OKEK'leriyle OBEB'lerin çarpımına eşitmiş. İşte bunu da anlatılmak istenen budur. Başka ne var burada? Eğer A ve B aralarında asal olursa, e, aralarında asal sayılarda ortak bölen yoktur. Bunlar sadeleşmezler. OBEB birdir. OBEB'i bir alırsanız OKEK yalnız kalır. Çarpım OKEK'e direkt eşit olur. Bunu da ifade edelim. Yani OKEK eşittir A çarpı B olur. Demek ki aralarında asal olma durumunda OKEK direktmen sayıların çarpımı olur. Peki başka neyimiz var? Bir detay daha var. O da şu. Eğer biz OBEB M gibi verilmiş olursa, o zaman A sayısıyla B sayısı OBEB'in katları olarak yazılabilir. X ve Y gibi iki sayı vardır. OBEB'ler OBEB'le çarpılınca sayıları verir. Şimdi bu ne anlatmaya çalışıyor? Yine canlandıralım. yirmi ile otuz için OBEB ondur ve yirmi sayısı onun katıdır. otuz sayısı da e, yine onun katıdır. Tabi burada ben e, aslında bunun iki, bunun üç olduğunu bildiğimiz halde X ve Y yazdım. Neden? Şuradaki X Y'ye gönderme yapmak. Yani aradaki e, nasıl diyeyim alakayı kavrayın diye yaptım bunu. Yani e, yirmi, önemli olan burada iki sayıyı OBEB'lerinin katı olarak yazabilir mi? E, buradan anlamaya çalışmanız. Fakat bir detayı daha gör. iki ve üç sayıları aralarında asaldır ve bu her zaman böyle olacak. Yani bu anlattığımız yerde X ile Y aralarında asaldırlar her zaman. Olmasaydı yani bu iki, üç değil de dört artı olsaydı, dört ve altı olsaydı o zaman iki ortaklığı var. on da ortak, o zaman yirmi OBEB olurdu. Yani OBEB bozulmuş olurdu. Halbuki OBEB ondur. O yüzden X ile Y kesinlikle aralarında asaldır. Zaten en büyük avantajımız da budur. Bu detayı sorularda kullanacağız. Peki yolumuza devam edersek not. Ardışık sayılar için OBEB bir, tek sayılar olursa OBEB gene bir ama ardışık çift sayıların OBEB'i ikidir. Bu önemli. Bu kadar anlatacaklarımız. Şimdi sorular üzerinden aynı şeyleri konuşalım. Yani e, detaylandıralım bunları. Temel bir formül sorusu bu. E, OKEK biliyoruz. E, A B de aralarında asalmış. Yani OBEB'i de biliyoruz. O da bir. E, verilen işleme göre A kaçtır? Şimdi OBEB'in yani aralarında asal olmanın karşılığı olarak OBEB bir. E, bize verilen işlemi payda eşitlersek A B kırk bölü B olur. B'yi karşıya atarsak yirmi B olur.
E madem biz sayıların çarpımı OBEB OKEK'in çarpımına eşittir dedik az önce formül olarak. İki sayı için bu geçerli dedik. E, OKEK'i de OBEB'i de biliyoruz. OBEB, OKEK verilmiş soruda yüz yirmi. OBEB'i de aralarında asal diyerek dolaylı olarak vermiş bir. Yani A ile B'nin çarpımı yüz yirmi ile bir, yüz yirmi olur. E, A ile B'nin çarpımını getirip şurada demin yarım bıraktığımız yerde yerine yazarsak yüz altmış yirmi B olur. Demek ki sadeleşince B sekiz olur. Biz A'yı istiyorsak e, tekrar şu A B çarpımına dönersek yukarıya, yani sağ tarafa sekiz B olursa eğer, yani B sekiz olursa eğer demek ki A da on beş olur demiş oluruz. Peki şimdi e, ardışık tek sayılarla ilgili bir muhabbet e, konuşacağız. OBEB ile OKEK'in toplamını yüz kırk dört vermiş. Ardışık tek sayıların OBEB'i birdir bilgisini hatırlayalım az önce. O zaman OKEK de yüz kırk üç oldu. Yani sayıların OBEB'ini de OKEK'ini de biliyorum. E bu beni neye götürür? E, çarpıma götürür. Sayıların OBEB ile OKEK'ini çarparsam bu çarpım yukarıdan bir ile yüz kırk üç, yüz kırk üç olur. E, ne oldu şimdi? E şimdi çarpımı yüz kırk üç. Bunlar da ardışık tek sayı olduğuna göre e, yüz kırk üçün bir güzelliği var. üç, bir daha dört ettiğinde böyle bir üç basamaklı sayı daha, yani ortayı verdiğinde demek ki bu on birin katıdır. Yani e, A on bir ise şayet e, B on üçtür. Ya da B on bir A on üçtür. Onun için yani şayet dediğim o. Yoksa biri on bir, biri on üçtür kesinlikle ardışık tek doğal sayı olarak. O zaman A ile B'nin toplamını yirmi dört olarak buradan görmüş oluruz. Şimdi OBEB kuralına uzanalım. Yani biz bir sayı çarpımı okek OBEB çarpımı eşittir. Bir formül verdik. Bir de OBEB OKEK kuralı var. Bu kurala göre öncelikle o girişteki formülü hatırlayalım. A B çarpımı okek OBEB çarpımına eşittir. Ve e, OBEB ile OKEK'i bize üç ve üç, beş ve üç yüz altmış diye vermiş. Tamam, bunlar var ama e, OBEB beş olduğunda biz A'yı beş x, B'yi beş y diye yazabiliriz. OBEB kuralı buydu. O zaman ben bunları yukarı, yani şu formüle montajlarsam, A yerine beş x, B yerine beş y yazarsam, OKEK'le OBEB'i de yan tarafta üç yüz altmış çarpı beş diye yazarsam, önce beş ile beş gider. Diğer beş ile de üç yüz altmış sadeleşir. X, Y çarpımı yetmiş iki olur. Ee, yetmiş iki sayısı çarpanlarına ayrıldığında en uzak bir ile yetmiş iki, en yakın sekiz dokuz şeklinde iki seçenek var. Şimdi buradaki duruma göre ne diyor? En az. Şimdi A ile B'nin az olması, X ile Y'nin de az olması birbirine bağlı şeyler bunlar. O zaman ben burada X, Y toplamının yetmiş ikiye bir değil de sekize dokuz olmasıyla daha az olacağını görüyorum. X'i sekiz, Y'yi dokuz aldığımda A'yı kırk, B'yi de kırk beş buluruz. Ve bu işlemi toplamda A artı B'yi soruyor. Yani en az için bunu yaptık. seksen beş buluruz.
Bu soruda yine onun benzeri. Bu sefer en çok nedir soruyor. Yani aynı senaryo. Şimdi bunlar çok kazık sorular aynı zamanda. O yüzden bunları biraz benzeyen sorularla çoğaltmaya çalışıyorum. Ee, tekrar ederek otursun istiyorum. Şimdi demek ki hamlenin aynısı. OBEB OKEK belli ise biz çarpımlar OKEK OBEB'in eşittir. Karşı tarafa yüz kırk dörde altı yazarız. Burası tamam. Öte yandan OBEB e, altı olduğu için e, A'yı altı x, B'yi altı y yapıp yerine yazarız. O zaman burada altı x, altı y, yüz kırk dört, altı, altılar gider. Bir de altılar gider. X, Y yirmi dört. Demek ki senaryo olduğu için burayı hızlı sardım. E gene en çoksa o zaman bu bir yirmi dört gibi çok uzak alınabilir. E, üç sekiz gibi yakın alınabilir. E, dört altı var hocam. Niye almadık? Aralarında asal olacaklar. Bu önemli. Aralarında asal olması için ancak üç sekiz olur. Dolayısıyla e, biz e, bir ile yirmi dördü en çok olsun diye seçersek X ve Y'ye A'yı altı, B'yi de yüz kırk dört buluruz. Bu işin sonunda A artı B yüz elli bulunmuş olur. Burada tabii e, sayıların birini OKEK birini OBEB seçmiş olduk. Yani hocam ben bu soruya özel ezberlesem, hani OKEK'ini OBEB'ini bildiğim iki sayıdan bana toplamın en çok olduğunu sorarsa OKEK ile OBEB'i toplarsam cevap olur mu? E buradan aslında bir sonuç gibi çıkmış oldu bu. Her zaman olur. Ama hani bu soruya özel bir e, ezber olur. Yani adı üzerine ezber. Hani ana mantığı anlamanız tabii ki sizin için daha sağlıklı olur. Beşinci soruda e, OBEB'li, OBEB'i vermiş. OKEK yok bu sefer. Toplamı iki yüz kırktır diye bir bilgi var. Yani e, sayıların çarpımına falan gitmek değil de sadece OBEB kuralını kullanacağız. O zaman OBEB'i yirmi oldu mu A ile B yirmi x yirmiye yazabilirim. X y aralarında asal. A artı B iki yüz kırk demişti. O zaman yirmi x yirmiye iki yüz kırk demiş olduk. Geçiş yaptık. yirmileri kırptık mı x y on iki olur. on iki olacak durumlar işte bir, on bir, iki, on, üç, dokuz gide gide beş, yediye kadar gelirsiniz. Şimdi üç, dokuz ile iki, ona ne oldu hocam? Aralarında asal değiller. Onları kale almadık. Burada alınabilecek iki seçenek var. Ya bir ile on bir ya beş ile yedi. yedi, beş ya da on bire bir de olur. Yani sonuçta e, kime ne verdiğinizi şu an o kadar ayıramazsınız. Ama soru da ona göre sorulmuş. Yani e, farkın az olması için x'ye yakın olsun beş, yedi. Verirsek bunları yerine A'yı yüz, B'yi yüz kırk buluruz. A eksi B mutlak içerisinde yüz ile yüz kırkın farkı eksi kırk ama mutlak değer koymasındaki amaç böyle olsa bile gene de artı kırk alacaksınız. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda önemli bir e, detay daha var. Şimdi e, yani pardon altıncı soruda yedinci soru önemli bir detay var. Ben altıncı soru e, deyince e, beşinci sorunun bir devamı bu. Burada ne var? Demin en azı sordum. Şimdi en çoğu soruyoruz. O zaman bu onun tekrarı gibi hızlandıralım. E, OBEB'i biliyorsam on beş x on beş y derim. E, bunu temize çekersem on beş x on beş y yüz seksenden kırparsam on beşleri x y on iki gene on iki geldi olsun. bir on iki ve beş yedi olur dedim. Az önce de söyledim. üç dokuz aralarında asal olmaz. En çok diyorsa o zaman e, A ile B'yi uzak, yani X ile Y'yi uzak alırız. bir on iki. bir ile on iki alırım.
on beş, yüz seksen. E, A ile B'nin farkı, bunların farkı eksi olsa bile mutlak değerden dolayı yine artı olur. beş ile altı e, mantık olarak aynı sorular. Biri en az, biri en çok sormuş. E, ben böyle bol bol çözüyorum bu soruları çünkü bunlar en zor anlaşılan OKEK sorulardır. E, ÖSYM bunu tarihinde iki defa falan sormuştur. E, ama hani sorduğunda eleyici bir sorudur. O yüzden eleyici sorular tekrar gelmeye adaydır. E, bence dikkat almaya değer sorulardır. A ile B doğal sayıları olmak üzere e, OBEB on iki, burada doğal sayıların R'si düşmüş neyse. OBEB on iki ve bu kesirden ne anlamalıyız? Bakın e, biz bildiğimizden gidelim önce. Şu A bölü B'yi bir geçelim. Normalde A on iki x, B de on iki y ise biz A bölü B için hani şu, şu kalıba göre düşünün. on iki x ile on iki y'nin bölümünden ne gelir? OBEB'ler mutlaka sadeleşir ve x ile y gelir. Ama x ile y'nin bir özelliği var. Aralarında asal gelir. O zaman A ile B'nin sadeleşmesi en e, sade biçimde karşımıza çıkmalı ki OBEB'in e, yerine konması mümkün olsun. Şimdi bakıyorum yirmi bir ile otuz beşe, aralarında asal değiller. Hemen kırpalım. yediye bölünce üç ile beş olur. Şimdi bu üç ile beş buradaki x, y'yi karşılar. Yani A ile B'nin en sade karşılığı şu OBEB'te yazdığımız x, y'deki sayılara denk gelirler. Yani bu üç ile beş buradaki x ile y olan üç beştir. O zaman e, OBEB'le bunları tekrar orijinale döndürüp orijinal sayıları otuz altı ve altmış diye bulabilirim. Bu çok önemli bir detaydı arkadaşlar. E, o yüzden A artı B toplamı kaçtır sorusunda doksan altı diye cevaplayabilirim. E, bu yedinci sorunun anlaşılması çok önemli. Çok önemli bir detay bu. E, bu X, Y'nin oradaki üç beşi nasıl karşıladığını iyice sindirmeye çalışın. E, çünkü burası e, sorgulanabilecek bir detay. ÖSYM'nin de kullanabileceği bir detaydır. sekizde e, benzer soruyu biraz daha şişirdik. Yani e, formülleri de şimdi işin içine katalım. E, A ile B'yi sadeleştirip iki bölü üç yaparız. Tıpkı deminki gibi. OBEB OKEK toplamını madem doksan bir diye biliyorum. Öyle vermiş bunu. O zaman OBEB'e bir isim verelim. Bu sefer OBEB yok. Bütün sorulardan farklı olarak burada OBEB'i bilmiyorum. M olsun. E, bu toplam doksan bir ise OKEK'te doksan bir eksi M olur. E, ben OBEB'i biliyorsam, hani M olarak da kodladıysam sonuçta M X M Y diye bir yazma hakkım var. Ha demin de anlattım. Buradaki X Y'den kastettiğim nedir? iki ile üç. Şuradaki iki ile üç. E peki buradan iki M, iki, iki M, üç M diye bunları kodladık. Şimdi dön başa videonun girişinde ne dedim? İki sayının çarpımı OKEK OBEB'in çarpımına eşittir. A B OBEB çarpı OKEK yazılır. Ben A ile B yerine iki M, iki N yazab-, iki M, üç N, üç M pardon yazabilirim. E, OBEB'i üstte bak M, yine OKEK'e bak e, doksan bir eksi M. Bunları da yazabilirim. Bu kadar kalabalık ama M'ler gider. iki üçün altı M doksan bir eksi M'ye karşı, yedi M doksan bire karşı M yediler şut, M'yi tut on üç. A B toplamı kaç lira gelelim? Madem M'yi on üç bulduk. iki katı yirmi altı, üç katı otuz dokuz olarak A ile B bulundu. Toplamı da buradan altmış beş gelmiş oldu. Ve geldik e, son sorumuza. Burada artık bu video boyunca anlattığım her şeyi neredeyse kullanacağız.
OBEB OKEK toplamı yüz kırk altı olan fakat e, ardışık çift sayılar. Ha bir de ne vardı? Son olarak değinmediğimiz çift sayıların O B E B'i ikidir diye bir bilgi vermiştik. O zaman O B E B'i kafadan ben biliyormuşum. iki. OKEK'e ne düştü? E, yüz kırk dört. O halde e, sayıları bu iki O B E B'ine göre iki x iki y diye kodlayabilirim. E, peki diğer formüle dönelim şimdi. O B E B kuralından başka bir de e, iki sayının çarpımı O B E B OKEK çarpımına eşittir. Sayılara iki x iki y dersem, O B E B ile OKEK'i yukarıdan iki ve yüz kırk dört diye yazarsam, ikilerin ikisini kırışalım. Diğer ikileri de kırışalım. X Y çarpımı yetmiş iki oldu. yetmiş iki ardışık olarak sekiz ve dokuzdur. Ama ardışık çift sayı değildir bu sekiz dokuz. Çünkü ardışık çift olan X Y değildir. A ile B'dir. Yani ne demek bu? Sen bu X'in sekiz ile Y'nin dokuzunu şuradaki X ve Y'ye yazarsan A ile B'ye ulaştığında zaten gördüğün gibi bunlar ardışık çift sayılar oldular. Böyle bazen yanlış anlaşılma oluyor burada. E, bu X Y ardışıktır. Ardışık çift değildir. Çift olan A ile B'dir. Ve orijinallerimizi buradan otuz dört diye bulmuş olduk. Evet, OKEK OBEB mevzusunun tamamını bitirmiş olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İyi, iyi çalışmalar diliyorum herkese. Konuyu enine boyuna iyice anlamanız e, dileğiyle hepinize kolay gelsin.